Sağ kolu yukarıya doğru uzatalım. Duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ekapada, Ekahasta, Adho Mukha Şvanasana duruşunu yapacağız. Yani tek ayakta, tek elde Adho Mukha Şvanasana duruşu yapacağız. Müthiş bir denge duruşu. Ben bu duruşa bayılıyorum. Kolları, bacakları güçlendiren duruşu tam doğru yaptığınız zaman göğüs bölgesini açan, esneten, baş ve boyunda kan dolaşımını hızlandıran, bacakları esneten bir duruş. Bunun için yüzüstü uzanacağız. Advasana duruşuna geçelim. Ayakları birleştirin. Ayak parmak uçlarını mata yerleştirelim. Nefes alırken elleri göğüs hizasında yere yerleştirelim. Gövdeyi kaldırın. Nefes verirken kalçalar yukarı, göğsü aşağıya doğru bastıralım. Kollar, bacaklar düz. Başlarda zorlanırsanız birazcık topuklarınız havada olabilir. Karnı iyice uyluklara doğru yaklaştıralım. El ve ayakların mesafesini çok bozmamaya çalışın. Nefes alırken sağ bacağı dümdüz yükseltelim. Nefes verirken sağ eli yere bastırarak sol kolu yavaşça kaldır. <laughs> Sol bacağa doğru uzatalım. Duruştayız. Nefes al, kolu indir. Verirken bacağı indir. Nefes al, bacakları bük, dizleri yere koy. Verirken öne doğru hareket. Yüz üstüne geçelim. Eller üst üste, alın ellerin üzerinde. Ayaklar serbest. Derin bir nefes alın. Bir de diğer taraftan yapalım. Ayakları birleştirelim. Ayak parmak uçları yerde. Nefes al, elleri göğüs hizasında yere koy. Gövdeyi yükselt. Nefes verirken kalçaları yukarı yükseltelim. Bacaklar, kollar düz. Nefes al, sol bacağı dümdüz yerden kaldır. Nefes verirken sol ele doğru bastıralım. Bedenin ağırlığını bulunca sağ kolu yukarıya doğru uzatalım. Duruştayız. Nefes al, kolu indir. Nefes verirken bacağı indir. Nefes al, dizleri yere koy. Nefes verirken öne doğru hareket. Yüz üstüne geçelim. Eller üst üste, alın ellerin üzerinde, ayaklar serbest. Derin nefes.